Dostum merhaba. Şimdi motor nöronlar ile kas lifleri arasındaki bağlantı bölgelerine motor uç plağı olarak adlandırıyoruz. Buna göre bir motor uç plağını oluşturan motor nöron ve kas lifleri ile ilgili hangileri söylenebilir diyor. <clears throat> Bir motor nöron çok sayıda kas lifinin uyarılmasına görev alabilir. Şimdi şurada kas liflerini görüyorsun. Dikkat edersen bak buraya. Çok sayıda kas lifini uyarabiliyor. O yüzden burası doğru. Çizgili kasların bağlantılı olduğu motor nöronlar otonom sinir sistemine aittir. E burada e, otonom sinir sistemi dediğimiz duyu ve motor nöronlarından oluşurdu. Yani burası da doğru olacaktır. E, akson uçlarında motor uç plağına salgılanan akson uçlarında motor uç plağına salgılanan kalsiyum iyonları sarkolemmadan depolarizasyonu başlatan temel uyarıcıdır. Şimdi burada e, şuradaki kısımda kas hücrelerini uyaran şuradaki akson uç plağından asetilkolin salgılanır. Asetilkolin kas hücrelerini uyarır ve depolarizasyonu başlatır. Bu yüzden burası yanlıştır. Ee, çizgili kasların kasılması için gerekli olan enerji motor uç plaktaki motor nörondan karşılanır. Çizgili kasların kasılması için gerekli olan enerji e, çizgili kasın içerisinde bulunan mitokondrilerden karşılanır. Çünkü her hücre kendi A T P'sini kendi üretir ve kendi tüketir. Bu yüzden dört yanlıştır. bir ve iki cevabı yok. Bir daha bakalım. Bir motor nöron çok sayıda kas lifinin uyarılmasında görev alabilir. Tamam, burası doğru. Çok sayıda kas lifleri var. Oluyor. Çizgili kasların bağlantılı olduğu motor nöronlar. Otonom sinir sistemi. Ha. Otonom somatik. Çevresel sinir sistemi. Otonom. Şimdi burası özür dileyerek düzeltiyorum. Çizgili kasları otonom sinir sistemi kontrol etmez ki. Somatik sinir sistemi kontrol eder. O yüzden iki numarada yanlış olacaktır. Bu yüzden cevap A şıkkı olacak. Devam edelim. Aşağıdakilerden hangisi çizgili kasların çalışma sırasında ilk önce gerçekleşir? Sarkoplazmik retikulumdan kalsiyum iyonlarının serbest kalması, kas liflerinin boyunun kısalması, kas kasılıyor demektir burada. Aktin miyozinlerin kasılmaya hazır hale gelmesi, motor uç planına uyartı gelmesi, asetilkolin salgılanması. Şimdi ilk olarak motor uç plağına bir impuls gelir ve bu impuls geldiği zaman uyartı impuls, yani eşit anlamda, aynı anlamda iki asetilkolin salgılanır motor uç plandan. Bu çok önemlidir, not al bunu. Sonra Asetilkolin kas hücresini depolarize ederek sarkoplazmik retikulumdan kalsiyum salgılanmasını sağlar. Bu kalsiyum aktin miyozin liflerini hazır hale getirir. Aktin miyozin bağlanma bölgelerini açar ve A T P'yi parçalar enerji elde etmek için. Aktin miyozin birbiri üzerinde kaydığı zaman da kas liflerinin boyu kısalır. Yani ilk önce gerçekleşen Denizli şıkkıdır. Bu söylemiş olduğum bilgileri not alırsan çok iyi olur. Devam ediyorum. Sindirime yardımcı organlardan pankreasa ait aşağıdaki şekilde farklı nitelikte salgıları üreten kısımlar görülmektedir. Şimdi dostum, pankreas karma bir bez. Hem insülin ve glukagon hormonları üretiyor. Bak, insülin ve glukagon hormonları ürettiği için endokrin, hem de sindirim enzimleri ürettiği için egzokrin bir bez. Ki dikkat edersen şu mavi kısımlar bak kana bir madde veriyor. Demek ki şu mavi kısımlar A bölgeleri insülin ve glukagon üreten Langerhans adacıkları. Şu B kısımları ise salgılarını şuradan bak dikkat et. Nereye? İnce bağırsağa. Demek ki burası da Asiner bölgesi. Şurası ya yazmış zaten Wirsung kanalı diye. Yani burada sindirim enzimleri var. Sindirim enzimleri Wirsung kanalı ile beraber ince bağırsağa gidiyor. Langerhans adacıklarında da insülin ve glukagon üretiliyor. Buna göre hangileri söylenebilir? A bölgesi endokrin özellik gösteren Langerhans adacıkları da doğru. B bölgesinde sindirimde görevli kolesistokinin hormonu. Sindirimde görevli enzimler, hormonlar üretilmiyor. Yanlış. Wirsung kanalına verilen salgı içerisinde karbonhidrat, protein ve yağ sindiriminde görevli enzimler bulunur. Pankreasta hem karbonhidrat hem de protein hem yağ sindiren enzim vardır. A bölgesinde sekretine duyarlı hücreler bulunur. Sekretin hormonu pankreasta bikarbonat iyonları üretilmesini sağlardı. Bu bikarbonat iyonları da asinar bölgesinde üretilir. O yüzden burası da yanlış olacaktır. Bundan dolayı cevap bir ve üç, yani Bursa şıkkıdır.
Devam ettiğimizde insan sindirim kanalının farklı bölgelerinden alınan K L M sindirim salgıları kullanılarak, dikkat et bak, sindirim kanalının farklı bölgelerinden alınan K L M sindirim salgıları diyor. Şimdi sindirim salgısı üreten üç yer var. Ağız, mide, ince bağırsak. Yani K L M ne olacak? Ağız, mide, ince bağırsak olacak. Şimdi e, düzenekler aşağıda görülmektedir. Deney tüplerinde bulunan X, Y, Z besinleri karbonhidrat, protein, trigliserit yani yağ olduğu için karşılık geliyor. Harflerle belirtilen hangi bileşik hangi besine karşılık gelmiştir? Şimdi K L M'de ben şimdi X, Y, Z karbonhidrat ya. Sindirim var, sindirim yok, sindirim yok. Şurada sadece tek bir şeyin sindirimi var. K'da, o da yağ. Yağın sindirimi sadece bu yağ olması lazım. Çünkü niye? Yağın sindirimi sadece ince bağırsakta oluyor. Kanalının farklı bölgelerinden alınan, insanda sindirim kanalının farklı bölgelerinden alınan sindirim salgıları. Tamam. Sindirim var. Sindirim var. Sindirim yok. Şimdi ben buranın ince bağırsak olduğunu biliyorum. Ama burası mesela sindirim var. Neyin sindirimi var? Şimdi şöyle ki burası karbonhidrat ise burası ağız olması lazım. Ama şimdi şöyle bir şey. Burası protein ise burasının mide olması lazım. Ben bunu bilemem. O yüzden çift cevaplı bir şey olacak burası. Z'ye baktığımda sindirim var, sindirim yok, sindirim var. O zaman şurada sindirim varsa hani burası da aynı şekilde. Burası karbonhidratsa burası ağız olacak. Ama tam tersi burası protein ise burası da mide olması lazım. Bunu bilemem. Buna göre diyor hangileri söylenebilir ihtimal? K salgısı ince bağırsak boşluğuna alınmış olabilir. K salgısı ince bağırsak boşluğundan kesinlikle alınmış olabilir. Doğru. Y maddesi selüloz ise M maddesi ağız boşluğundan alınan tükürük salgısıdır. Y maddesi ne diyor? M maddesi. Bakıyorum Y ve M. Sindirim yok. Şimdi Y maddesi selüloz ise Ağız boşluğundan alınan tükürük salgısıdır. Yani şimdi şöyle bir şey var, hani selülozu zaten insan sindiremez ki. İnsan sindiremez. Yani Y maddesinin selüloz olduğunu düşünsem bile dostum, ben bunun sindirimini var diyemem. Selüloz, bir kere daha söylüyorum, insanda sindirilmez. X maddesi trigliserit olduğu kesin olarak söylenebilir. Evet, X yağ olduğunu kesin olarak söyleyebilirim. Doğrudur. Y protein ise K bazik, L ise asidik özellikte olabilir. Şimdi Y protein ise protein ise e, K bazik. Bakalım K'ya. Evet, K ince bağırsakta zaten bazik. E, L asidik. L'ye bakıyorum. L ne olması lazım o zaman? Burası protein ise burası mide. O zaman burada sindirim varsa burası asit olması lazım. Burası da doğru. Yani cevap bir, üç, dörttür. Evet, bunu kesin olarak söyleyebilirim ben. Doğrudur. Evet, o yüzden cevap Edirne olur. Dostum bunu söyleyebilirim. Yani bir, yer, bir şey kaçırmıyorsam, kaçırdığım bir yer var mı? Yok. Ulan bu şimdi trigliserit yerine D N A veya R N A'yı kattıysa bu soru hani bir dört cevabı da olabilir ama bu da çok kasıntı bir şey olur ya. Yani çok kasıntı bir soru olur bu. O yüzden hani bir üç dört cevabı aslında senin için yeterli. O kadar söyleyeyim. Hani D N A'zı, R N A'zı enzimlerini de katarsam işin içine, ama katabilir miyim ki? Şurada bak protein ya trigliserit diyor bana. Yok, katamam. Cevap kesin bir iki dört. Şimdi midenin sahip olduğu özelliklerin hangisi midenin ürettiği salgılardan korunmasını sağlar? Dostum bu üniversite sınavında birkaç defa çıktı. Şimdi boş olduğu zaman da asidik öz su salgısının azalması. Evet, boş olduğu zaman boş olduğu zamanlarda e, ince bağırsaktan salgılanan enterogastrin, yani bu enterogastrin hormonlar dediğimiz sekretin ve Kolesistokinin hormonlarıdır. Midenin salgısının azalmasını sağlar. Pepsin enziminin inaktif formda olması, mide boşluğunda aktif hale gelmesi, bu da midenin kendini korumasına yönelik bir adaptasyondur. Yemek borusu ve ince bağırsakta bağlantılı kısımların kapakçıklar bulunması. Bunun mideyle bir alakası yok. Yani midenin kendi kendini sindirmesiyle bir alakası yok. Kimusun enine boyuna çapraz yerleşmiş kasların kasılmasıyla ilerlemesi. Bu ilerlemeyle alakalı bu durum. Yani bunun da midenin kendini korumasıyla bir alakası yok. Bu yüzden cevap bir ve ikidir. Yani Adana şıkkı. Devam ediyorum. Kalıtımda gen kromozom teorisi. Yani gen kromozom teorisi şu: kromozom üzerinde yüzlerce gen bulunuyor. Yanlıştır diyor. Diploid canlılarda bir karakterin her bir özelliği iki farklı mesajcı R N A aracılığıyla kalıtılır. Ne alakası var kardeşim? Diploid canlılarda her bir, bir karaktere ait her bir özellik iki tane, her bir karakter her bir özelliği bir gen ile taşınacak. Bir gen. O yüzden burası yanlış. Haploid canlılarda bir karakterin her bir özelliğini kalıt, kalıt, kalıtlayan, kalıtılan yani genin özgül bir aleli bulunur. Evet, haploid olduğu için bir alel olması lazım. Yani bir gen demektir. Alel gen demek. Diploid canlılarda bir karakterin her bir özelliği kalıtlayan genin iki aleli vardır. Yani iki geni vardır diploidlerde. Doğru. Canlılarda gözlenebilen fenotipik dış görünüş farklılıkları canlının içerdiği kromozom sayısından daha çok fazladır. E, baktığımız zaman fenotipler zaten gen kontrolünde meydana geldiği için kromozom sayısının içerisinde, yani bir kromozomun içerisinde çok sayıda gen olduğundan dolayı fenotipik farklılıklar da kromozom sayısından çok çok daha fazla olması lazım. <clears throat> Doğru. Bir canlı içerdiği kromozom sayısından çok daha fazla gen çeşitliliğine sahiptir. Doğru. Bir insanda kırk altı tane kromozom var ama binlerce gen var. O yüzden cevap A şıkkıdır dostum. Evet, sorular bitti dostum. Kendine iyi bak. Görüşürüz. İyi akşamlar.